Bugün yirmi üç Ocak iki bin yirmi iki. Bahçeme geldim. Bunlar nedir? Kim bilecek bakalım. Bunlar hazine. Hay Allah. Sarımsağı görünce tabii biraz anlamış olabilirsiniz. Göstereceğim. Bu bir hazine. Cenab-ı Hakk'ın ismi Hafiz'in ayarlık eden tohumlar. Ne tohumu? Sarımsak tohumu tabii ki. Ve Kastamonu sarımsağı tohumu. Yani sarımsak tohuma gittikten sonra alınan tohumları. Ve deneme yapacağım inşallah. Tohumları dikiyoruz. Birazdan dikeceğim bunları. Bunların tek diş şeklinde küçük soğan tohumları gibi to- tohum olmasını bekliyorum. Nasip ise Cenab-ı Hak gösterirse bakacağız. Öyle mor görüldüğü gibi. Nerede? Heh. Ya da normal diş hali. Bugün ocak bitecek, hala maşallah taş gibi. Ve bu Balıkesir'de dikildi Kastamonu sarımsağı. Balıkesir'de dikildiği halde yine orijinalini tam tutmasa da e, görüntü olarak aynen Kastamonu. Ama tohumlar harika. Bunu ilk defa gördüm. Yine bak ne güzel yaratmış. Tohuma bak. Ben onları kuruttum. Bazen içi geçmiş olabilir ama deneyeceğim bakalım. Sağlam kalanlardan. Bunlar bakalım ne olacak. Cenab-ı Hak nasıl bir netice verecek. Daha çok ama evde. Buraya bu kadar getirdim. Beyaz da var. Öyle. Aynen çiçek işte. Bakın. Böyle dişleri göstereyim. Minik minik. Tohumlardan çıkan dişler bunlar. Bildiğiniz sarımsak. Minik minik sarımsak dişleri. Tohumlar aynen öyle. Ben de bunları dikeceğim şimdi. Bakalım. Bir tanesini elime aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah her hayrın başıdır tabii ki. Biz daha başta ona başlamamız lazım. Ki hayırlı olsun işimiz.
Evet. Burada saleplerim var. Tabii dibine solucan gübresi şey yaptım. Ee, şöyle. Bir arkadaş dedi solucan gübresi don, donayını engeller dedi. Bakalım faydası olacak mı? Hem dondan hem ben deniyorum yani. Öyle. Arada karlı bir şehir manzarası. Burası Balıkesir. Evet, maşallah.